Sevgi ve aşk üzerine geçen bir pazar gününden sonra biz de sorduk. Bakalım Sevgililer Günü ne ifade ediyor? Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sevgililer Günü esasen kapitalist sistemin insanları tüketime yönlendirmesi için kullandığı sözde özel günlerden bir tanesi. Sizce gerçekten birbirini seven insanlar bu tür günlere ihtiyaç duyar mı?
Peki özel günler dışında böyle bir şey yaptığınız ya da hediye aldığınız olur mu sevgilinize?
Esasen ben aşkın kendisine inanmıyorum ama birbirini seven insanları, yani birbirini sevdiğini iddia eden insanları gözlemlediğim zaman onların bu tür özel günlere ihtiyaç duymadığını biliyorum.
Şahsen sevgilim olmadığı için şu ana kadar çok da bir şey düşündüğümü söyleyemem ama insanları birleştirmesi yönünden bence faydalı olabilir.
Peki aşk mı mantık mı?
Aslında ikisi bir arada daha güzel olur.
Var mı aşk?
Şu an yok.
Peki hayatta var mı?
Bana göre var.
Çok gereksiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kapitalizmin oyunlarından biri.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
<laughs> Bilemiyorum, olmuşumdur herhalde. Yani aşk derken sadece sevgili erkek değil. Mesela doğaya da aşık olunuyor. Çocuklarıma aşığım. Olmuşum demek ki.
O zaman sizce şu anda bir aşk eksikliği var mı Türkiye'de?
Ah canım, Türkiye'de çok şey eksik şu anda maalesef. Maalesef sevgi, saygı, erdem, dürüstlük, her şey çok eksildi.
Sevginin gününün olduğuna inanmıyorum. Sevgililer Günü de sadece kapitalist sistemin bize dayatmış olduğu bir gün olarak düşünüyorum.
Peki özel günler dışında sevgilinize hediye aldığınız ya da bir şey yaptığınız olur mu?
Tabii o da zaten daha değerli. Özel bir güne dayalı bir hediye bir anlamı kalmıyor. Sadece toplumun yapmış olduğu baskı bence.
Hiç aşık oldunuz mu?
Tabii aşk var. Hayat var çünkü.
Ya bence gereksiz bir gün. Ya milleti bu kadar şey yapmamalı. Bir de ticari oyun bence. Ya sevgili dediğine her gün sevgili günüdür.
Peki siz özel olmayan günlerde de bir şeyler yapar mısınız?
Yani yaparım. Aşk vardır. Yani aşk hissedersin zaten. Aşkı gördün mü hissedersin.
Siz ne hissediyorsunuz?
Ya aşkı böyle bir kalp çarpıntısı her zaman olur zaten.
Düşünmemeyi tercih ediyorum. Neden? Gereksiz. Bayağı gereksiz. Hani ne bileyim, sadece sevgililer gününde hediye alınması falan. Bir de bunu özel kabul etmeleri gereksiz geliyor bana.
Peki özel olmayan günlerde hediye alır mısınız?
Yani içimden gelirse alırım.
Geliyor mu genelde?
İşte içime bağlı o ya.
Ah, güzel bir soru. Yani genel olarak işte insanların para harcaması için biraz üretilmiş bir gün olarak düşünüyorum kendisini. Çok haz etmiyorum yani.
Peki hediye alıp vermeyi ya da güzel bir şey yapmayı, şiir yazmayı sever misiniz?
Yani genelde daha çok kendim yaptığım, kendi hazırladığım hediyeleri, yani pahalı hediyelerden ziyade kendi emek harcadığım hediyeleri vermeyi tercih ediyorum ben.
Peki böyle çok hediye yapar mısınız ya da özel günler olmasa da?
Yani tabii özel günler olmasa bile, yani daha doğrusu genel standart bu işte sevgililer gibi günler haricinde vermeyi tercih ederim. Sıkça da veririm yani.
Sevgililer Günü hakkında valla bize uygun değil.
Neden?
Yani bizim öyle bir görüşümüz yok şu anda. Öyle biri de yok. O yüzden şu an bir şey düşünmüyoruz.
Peki sizce özel günler olmalı mı yani böyle?
Ya özel günler ya bizim şeylerimize çok örtüşmediğini düşünüyorum. Bizim değerlerimize aynen. Yani bir de bunun bir ticaret manası da var kesinlikle.
Valla bizim ülkede insanların katlettiği bu dönemde o bana o kadar anlamsız bir şey geliyor ki. Kapitalizmin bir oyunu diye düşünüyorum.
Ben 14 Şubat Sevgililer Günü'nün bütün her şeyin karıştı, yani şöyle karıştı. Leyla Mecnunlar, Aslı Şirinler, yani kavuşamayan insanların halkın türküleri, halk türkülerimiz, bütün güzel şarkılar, işte aşk üzerine, sevgi üzerine yazılmış bütün şiirler. Bunların hepsinin böyle bir güne sığdırılması. Ama ben sığdırılması taraftarı değilim. Ben sevgililer Günü deyince sevginin emek isteyen bir gün olduğunu da düşünüyorum. Yani Yılmaz Güney'in emektir. Yılmaz Güney'in eski filmlerinde vardır. Sevgi çok zor ele geçirilir ve çok zor bırakılır. Bunu düşünüyorum.
Güzel şeyler düşünüyorum. <laughs> Ya sevgilimiz yok işte. <laughs>
Peki sevgilin olsaydı hani özel bir gün olur muydu senin için?
Ya muhtemelen olmaz. <laughs> Muhtemelen olmaz yani ne bileyim.
Hiç aşık oldun mu?
Ya olmadım herhalde. <laughs>
Kaç yaşındasın?
Şu an 16 yaşındayım da 14 yaşında falan olmuştu.
Nasıl, neden bitti?
Ya, hatırlamıyorum ki.
Ne düşünüyorum? Sevgililer demek, eşim demek, oğlum demek, annem demek. Güzel şeyler düşünüyorum aslında. Özen göstermesi gereken günlerden biri. Aslında sevgililer günü demek hani illaki o günü göstermek değil ama o günü biraz daha özenli olabiliriz diye düşünüyorum. Yani hani desteklemek amaçlı. Yani bu kadar.
Eşiniz özel olmayan günlerde de böyle bir çiçekle ya da bir küçük bir şeyle gelir mi?
Hayır. <laughs> Değil ama işte iyi ki de özel günlerimiz var. Yani en azından özel diyebiliyoruz yani. Yani zor bile olsa oluyor yani. <laughs>
Sevgilimden daha yeni ayrıldığım için bunun depresyonundayım şu an. Sevgililer günü olduğu için hiçbir şey diyemeyeceğim.
Sevgililer Günü hakkında özel bir gün. Tabii sevgilisi olmayanlar biraz depresyona <laughs> girecek ama şahsen ben.
Yani herkes bence sevgilisinin değerini bilmeli. Ben bilmedim. Ayrıldım. <laughs> Ama bilmeliler yani.
Yani güzel bir gün, romantik bir gün. Yani kadınlarımıza, kızlarımıza, hele de böyle ülkede erkek şiddetini gören kadınlardan dolayı biraz daha anlayış, biraz daha sevgi. Bunları isteriz.
Sevgilim olmadığı için şu an için bir şey düşünemiyorum ama özel bir gün, güzel bir gün. Yani insan sevdiği insanla bence geçirmeli tabii ki de.
Peki özel günler dışında sevgilinize küçük sürprizler yapar mısınız?
Evet, yaparım. İçimden geldiyse, gezinirken bir şey beğendiysem alırım.
Peki aşk mı mantık mı sizce?
Önce mantık sonra aşk.
Sevgilim yok. O yüzden hiçbir şey düşünemiyorum şu anda.
Peki gün olarak yani ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir gün?
Güzel bir gün, anlamlı bir gün. Herkesin güzel bir şekilde değerlendirmesini isterim sevgilisi olanlar için. Aslında sadece 14 Şubat'ta değil de genel olarak sevgilimizin, değer verdiğimiz insanların kıymetini bilmeyi tavsiye ederim herkese.
Sevgililer Günü birçok insan için çok gerekli bir gündür. Benim için değil.
Neden?
Sevgilim yok.
Peki sevgiliniz olsa değerli bir gün olur muydu?
Tabii ki evet.
Diğer günlerden daha bir farkı olur muydu?
Hayır ama yani özel olarak kutlardık evet.
Sevgililer Günü hakkında bir şey düşünmüyoruz. Yani sevgilimiz de yok.
Sevgililer Günü bizim için yapılmış bir tuzak ya. Maddi durum yani. Tuzak, bildiğin tuzak, bu kadar yani.
Peki özel günler dışında sevgilinize hediye alır mısınız?
Vallahi ben hiç almadım ya. Ben hiç almamışım. <laughs>
Saçma, gereksiz yani, israf.
Peki özel günler dışında hediye alır mısınız sevgilinize?
Hayır. Hayır. Bir defa bile almadım yani şimdiye kadar.
Peki uzun süren ilişkiniz oldu mu?
Oldu.
2 yıl.
Yok, 3 ay.
Çok gereksiz para israfı sadece. Yani Var.
Kız arkadaşınız var mı? O ne düşünüyor?
O da gereksiz olduğunu düşünüyor. Çünkü bu para kazanmak için yani babalar günü, anneler günü bunlar hep para kazanmak içindir. Başka bir şey için değil yani. İnsanlar ekonominin dönmesi zaten o yüzden yapılmıştır bunlar.
Bence tuzak, arkadaşlarımın da dediği gibi. Sevgilim de yok zaten. Hediye de almama gerek yok. Evlilik sormuştunuz. Onun da şey diyeyim. İnsanlar sevgiliyken mutlu oluyor. Evlenince o mutluluk bozuluyor. Çok bir arada oluyorlar. O da mutluluğu bozuyor.
Peki aileniz şu an beraber mi?
Beraber.
Mutlular mı?
Ya mutluyuz da yani ben mutlu olamam, onu biliyorum.
Eskiden miydi diyorsunuz?
Yok şimdi de. Ya çocuk olunca o mutluluk oluyor herhalde de. Çocuk olmayınca olmuyor.
İnsan sadık olduğu şeye sonuna kadar sarılmalı. Ben böyle düşünüyorum.
Peki siz evli misiniz?
Evliyim, iki çocuğum var.
Aşık olarak mı evlendiniz?
Görücü usulüyle. Ya, yalan söylemeyeyim.
Peki sizce aşk var mı?
Var. Olmaz olur mu? İnanmak lazım. Kişi, o da kişiye göre değişiyor.
Eşinize özel günler hariç böyle küçük bir şey alıp ya da düşününüz olur mu?
Vallahi onu düşünmedim. Ya yalan söylemeyeyim. Çünkü biraz kaba saba görünüyorum.
Ha, görüntü öyle ama. Görüntüyü inkar edemem. Ama sevgi, saygı diyorsan sonuna kadar sevip sayıyorum.
Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim hiç sevgilim olmadı. Ben elektrik alamıyorum.
Olur mu bundan sonra sevgiliniz?
Olabilir. Düşünüyorum.
Niye olmuyor sizce?
Güvensizlik. Güvenmiyorum.
Daha önce olmuş demek ki.
Daha önce olmuştu işte, o yüzden güvenmiyorum.
Peki sizce aşk var mı?
Aşk yok ya. Aşk bir heves bence.
Bu devirde hiçbir şey.
Aşka inanıyor musunuz?
Tabii ki.
Aşk mı mantık mı?
Mantık.
Nasıl inanıyorsunuz o zaman?
Ya işte mantık olarak.
Yani aşk var ama mantıklı mı seçmeliyiz?
Tabii mantıklı seçmeliyiz. Daha sonra ne seçtiğim belli olmayabilir.